Kardeşlerim, bir peygamber kızıdır. Ey insan, nerede bir kötülük görürsen onu elinle. Elinle önleyemezsen dilinle önleyeceksin. Dilinle de önleyemezsen kalbinle tahbih edeceksin. Bu peygamber sözü benim bütün hayatıma hakim oldu. Bana rehber oldu, bana ışık tuttu. Daha mektep sıralarındayken ben bir imanın, bir fikrin adamıydım. Deri denizler gibi çöküren genç ruhlarımızda Allah sevgisinden, millet sevgisinden başka bir şey yoktu. Tepeden inme dışarıdan gelme yapılan birçok ingilatlar milleti Allah kullak etmişti. Paris sokaklarında yetişenler, hukuku beşer beyan binenler, ve şerbe ezber ezbere bilenler, ve ingilaflık tepesi altında yoksul Anadolu halkının imanını vicdanını, hak ve hukukunu pervasız etinediler. Kıtkalara hükmeden, üç kıtkada asırlarca bindik duran ecdadımızı, şurada, burada halk evlerinde türlü kılıçlara sokarak tahkir ve tezil ettiler. Bizi mazimizden, bizi kökümüzden, bizi bizden ayırdılar. Onlar kendilerini yarı yollardı. sanıyorlardı. Yapanlar onlardı, yaratanlar onlardı. Partilerinden bahsederken şerefli partini yollardı. 10 yılda 15 milyon genç yaratmışlardı. O kadar ileri fikirli, o kadar ileri gidiyorlardı ki 400 yıllık meşaleyi 20 yıla sığdırmışlardı. Her şey onlarla başlıyordu. Şanlarla, şereflerle dolu koskoca Türk tarihi, onlarca devri saat, kapkara ortası Tam 27, 27 yıl tanrılar gibi konuştular, firavunlar gibi saltanat sürdüler, yediler, piştiler, kustular, bol harcıraklar, hususi vagonlar, yaklar, sürgün ettikleri tabikahların saraylarında şahane hayatlar, zevk, eğlence alemleri, vur patlasın, çal oynasın. her gün bayram, her gün seyran, altta dalanın, canı çıksın, Halkta devam milletti, halktı, köylüydü. Amma nutuklarda, amma hafiflerde köylü milletin efendisidir diye yazılıydı. Halkı ve köylü efendiniz sensin, efendiniz sensin diye diye soydular. Ne utandılar, ne utandılar, ne, ne doydular.